Eğer narsist kardeşiniz varsa çok dikkat edin ki sürekli küçümsenmişsinizdir. Yani genelde. E, manipülasyon yapmıştır. Eleştiriye asla gelemez. Saygı bekler sürekli, saygı duyulmadığında aşağılar. Reddedilmeye gelemez. Sürekli güç ve kontrol ister. E, kötü yanları her zaman var değil, iyi, iyi yanları da vardır. Sizi korur. Çok zor zamanlarınızda yanınızda olmuştur. E, yani mantıklıdır aslında. Başarılıdır. Şimdi narsist bir abi kardeşe nasıldır? Tutarsız, egemenlik kuran ve kıskançlık içeren tavrı vardır. Üstünlük kurar. Narsist abi kardeşini kendi altında görme eğilimindedir. Kardeşin fikirlerini küçümser, ben daha iyiyim, ben bilirim tavrını sık gösterir. Kardeşinin başarılarını küçümseyip kendisiyle sürekli kıyaslar. Kıskançlık ve rekabet. Aileden biri kardeşi öv- övdüğünde bunu tehdit olarak algılar. Kardeşin dikkat çektiği her durumda pasif agresif davranır. E, duygusal mesafe, soğuk ama güçlü abi rolündedir. Kardeşi duygusal bir yakınlık kurmak isteyince uzaklaşır ya da alay eder. Manipülasyon. Ben olmasam, ha, duygusal mesafe kardeşine sevgi göstermekten çok kontrol altında tutmayı tercih etmektedir. Manipülasyon, diğeri neydi? Narsist kişiler kardeşlerinin ilgiyi veya sevgiyi almasına tahammül edemez. Manipülasyon, kardeşin duygularını suçluluk veya minnet üzerinden yönlendirebilir. Ben olmasam sen hiçbir şey yapamazsın. Ben, o, ben sana o kadar yardım ettim. Şimdi sen bana borçlusun gibi sözler kullanabilir. Sınır ihlali, kardeşin özel alanına, kararlarına veya ilişkilerine müdahale eder. Kardeşin kimlerle görüştüğüne, ne giydiğine, ne düşündüğüne karışabilir. Onun yaşamını yönlendirmeye çalışır ama sorumluluk almaz. Kardeş açısından sonuç, böyle bir abiyle olmak çoğu zaman yetersizlik hissi, değersizlik, sürekli onay arama ve öfke birikimi yaşar. Özellikle kardeş empatik veya hassas biri ise, örneğin borderline özellikleri varsa bu ilişki çok yıpratıcı hale gelecektir. İstersen narsist abiyle nasıl sınır koyabileceğini sana gösterelim. Kendini korumak için neler yapmalısın narsist abiye karşı? Ay gözüm. Gerçekleri kabullen. Onu değiştirem-, değiştiremeyebilirim. Onun sana iyi davrandığı zamanlar seni kandırmasın. Belki bu sefer değişti demek yerine davranış kalıplarına bak. Ee, sınırları net koy. Bu konuda konuşmak istemiyorum. Seninle tartışmak bana iyi gelmiyor. Bu benim kararım. Saygı duymanı istiyorum. Önemli. Narsist biri genelde sınırlarına sinirlenir. Bu seni caydırmasın. Onun öfkesi sınırlarının işe yaradığını gösteriyor. Tartışmaya girmemeyi öğren. Narsist kişiler tartışmayı enerji toplama alanı olarak kullanır.
Ne kadar savunursan o kadar beslenir. Ona kendini kanıtlamaya asla çalışma. Konu saçma bir yere gidiyorsa sen öyle düşünebilirsin deyip konuyu kapat. Kendini suçlama tuzağına düşme. Narsist suçluluk duygusunu silah olarak kullanır. Ben senin için her şeyi yaptım, sen nankörsün. Bu tür sözleri fark ettiğinde içinden şunu hatırla. Bu kontrol etmeyi, etmeye çalışma yöntemidir. Ben kötü biri değilim diyeceksin. Duygusal mesafeni koruyor. Onun her sözüne duygusal tepki verme. Gerekirse mesajlarını kısa tut. Yüz yüze ge- görüşmeleri sınırlı tut. Onun onayına ihtiyaç duymadan karar al. Dest- kendini destekleyecek alanlar kur. Güvendiğin bir arkadaş ya da terapistle konuş bu durumu. Günlük yaz. Duygularını içinde asla biriktirme. Hobi, spor, sanat gibi alanlarla kendini, kendi öz saygını güçlendir. Bir iletişimde örnek veriyor narsist kişiyle. Tartışma başlarsa kısa ve sakin kal. Sen hep böyle yapıyorsun. Hiç beni anlamıyorsun. Ters tepen cümle. İşe yarayan cümle. Bu konuda farklı düşünüyoruz. Tartışmak istemiyorum. Bu konuşma bana iyi gelmiyor. Sonra devam edelim filan. Peki borderline kardeş, narsist abi yazıyorum. Psikolojik açıdan en zor ve en çelişki kardeş dinamiklerinden biri borderline kardeş ve narsist abidir. Yoğun duygularla bağ kurmak isterken bir taraf, diğer taraf güç ve kontrol peşindedir. Borderline kardeş çok yüksek sevgi ve yakınlık ihtiyacı baskın. Terk edilme korkusu ile sarılır. Sevilmek, görülmek, değer hissetmek. Bu fark yüzünden borderline kardeş beni seviyor mu diye bağlanırken narsist abi beni dinle, bana itaat et diye tepeden yaklaşır. Sonuçta biri bağlanır, diğeri kaçarken kontrol eder. İlişkinin tipik döngüsü. Yakınlık dönemi. Abi sıcak davranır, kardeş umutlanır. Beni sonunda seviyor. Eleştiri, küçümseme. Abin mesafe koyar veya alay eder. Kardeş yıkılır, öfkeye de ağlama başlar. Savunma dönemi. Kardeş öfkeyle patlar. Abi histerik, dengesizsin der. Sessizlik veya geri çekilme. Abi soğur, kardeş suçluluk hisseder, özür diler. Bu döngü tekrarlar durur. Her seferinde kardeş biraz daha kendinden şüphe eder, abi biraz daha güç kazanır. Borderline kardeş açısından yoğun, narsist abiye karşı şunları, şu duyguları hisseder. Yoğun sevgi ve nefret karışımı.
Hem çok seviyorum hem nefret ediyorum ondan. Kendini yetersiz hissetme. O hep benden iyi. Ona yarama. Bir gün beni fark eder mi? Utanç ve öfke karışımı. Yine ona bağırdım ama haksız da değildim. Gerçekte bu duygular çoğu çocukluktaki görülme ve değer bulma açıklığının bir açlığının yansımasıdır. Narsist abiden, e, abinin gözünden borderline kişi nasılmış? Bu kadar duygusuz tehdit gibiymiş. Bu kadar duygusal ve karmaşık olması beni rahatsız ediyor. Ayna gibi borderline kardeşin duygusal dürüstlüğü abinin gizlediği duyguları hatırlatır. Bu yüzden ondan uzak durur ya da saldırır. Kontrol edilmesi gereken biri benim sözümü dinlemezse cezalandırırım. Bu ilişkide döngü, denge nasıl sağlanır? Evet, narsist abi borderline kişiye mektup yazsın. Ay. Gerçek narsist bir abinin sesiyle neler söyle? Ha. Gerçek narsist diye farkındalık kazanmış bir narsistin sesiyle diyor. İkisi diyeceğim. Harika seçim. O zaman dırt dırt dırt. Sen hep çok abartılıydın. Şimdi gerçek narsist yani hiçbir tedavi olmamış ya da hiçbir farkındalığı olmayan narsist abi. Küçücük şeyleri büyütüp herkese suçlardın. Ben seni korumaya çalıştım ama sen beni hep kötü gösterdin. Senin yüzünden ailede huzur kalmadı. Çünkü herkes senin duyguların etrafında dönmek zorundaydı. Ben ise hep güçlü olmak zorundaydım. Biri dengeli olmalı sonuçta, değil mi? Benim gibi biri olsaydın bu kadar zorlanmazdın ama sen hep duygularına yenik düşüyorsun. Bu yüzden hayatında kimse kalmıyor. Benim sana kızmam sevgisizlikten değil, seni toparlamaya çalışmamdan. Ama bunu bile anlayamadın. <laughs> Yine de ne olursa olsun ben senden üstünüm. Çünkü ben duygularımı <laughs> kontrol edebiliyorum. Sen ise hala çocuk gibisin. Bu mektup gerçek bir narsistin zihniyetiyle yazıldı. İçinde suçlama, küçümseme, duygusal soğukluk ve kendi üstünlüğünü kanıtlama çabası var. Suçlama, küçümseme, duygusal soğukluk ve kendi üstün. Yoğun suçluluk ve değersizlik hissi yaratıyor borderline için bunlar. O yüzden Farkındalık kazanmış bir e, narsist abi borderline kişiye neler der? Küçük kardeşim, yıllar boyunca seni anlamadığımı şimdi fark ediyorum. Hep seni fazla duygusal buldum çünkü o duyguların altında kendi bastırdığım acılarımı görmek istemedim. Seni küçümsedim. Çünkü senin kadar kırılgan olmanın bende yarattığı korkuyla baş edemedim. Her zaman güçlü görünmek zorunda hissettim. Ama o gücün altında aslında sevgiyi göstermekten korkan bir tarafım vardı. Sen duygularını yüksek sesle yaşadın, ben sessizce bastırdım. Sen yakınlık istedin, ben mesafe koydum. Şimdi anlıyorum ki ikimiz de aslında aynı şeyi arıyorduk. Görülmek, anlaşılmak ve sevilmek. Belki geçmişte çok kırıcıydım ama bilmeni isterim ki seni hiçbir zaman gerçekten değersiz görmedim. Sadece senin duygularını taşıyacak kadar cesur olamadım. Şimdi senden tek istediğim şey beni affetmen değil. Kendini benim sözlerimden özgürleştirmen. Çünkü sen benim göremediğim kadar derin ve güçlü bir insansın. Ee, bu iki arasında farkındalığın sınırını çok net gösterir. İlki kontrol etmek ister, ikincisi anlamaya çalışır. Borderline kişi bunlara nasıl bir cevap verir diyor. Savunmasız tetiklenmiş, kırılmış borderline kardeşin cevabı, güçlenmiş, farkındalık kazanmış borderline nasıl cevap verir? Savunmasız, senin hep beni hep küçümsemeni anlamadım abi. Ben seni sadece sevmek istedim. Küçüktüm. <laughs> Sen bana abim de dediğimde bir şey hissedeceksin sandım. Ama sen bana hep fazlasın dedin. Her ağladığımda zayıfsın dedin. Sustuğumda ilgisizsin dedin. Ne yapsam doğru olmadı. Beni koruduğunu söyledin ama aslında hep korktum senden. Çünkü senin gözlerinde ben hiçbir zaman yeterli olamadım. Şimdi bile bu satırları yazarken sesin kafamda, yine abartıyorsun. Ama hayır abi, ben sadece biraz sevilmek istemiştim. Senin onayını hala arıyorum. Bazen bundan nefret ediyorum. Çünkü ne kadar uzağa gitsem içimde hala senin soğukluğunun izi var. Güçlenmiş borderline. Abi uzun süre seni anlamaya çalıştım. Neden soğuktum, neden beni küçümsedin diye. Sonra fark ettim. Sen duygularımdan değil, kendi duygularından korkuyordun. Benim ta- taşırdığım şey aslında senin bastırdığın her şeydi. Artık seni suçlamıyorum ama seni içimdeki tahtından da indiriyorum. Senin onayına, sevginin biçimine, se- sessizliğine mecbur değilim artık. Ben duygularımla varım. Bu bir eksiklik değil, gücüm. Senin beni zayıf sandığın yerde ben aslında insan kaldım. Artık seni anlamak için değil, kendimi iyileştirmek için yazıyorum. Belki bir gün sen de gerçekten hissedersen o zaman kardeş oluruz.
İyileşmiş borderline kişi bunu söylüyor. Bu iki kardeş yüzleştiğinde neler konuşur? Seninle aynı evde büyüdük ama farklı dünyalardaydık yüzleşme. Yer, eski aile evinin salonu, yıllar sonra bir cenaze sonrası akşam, ev sessiz, masada iki çay, arada e, onca geçmiş var. Kardeş, seninle aynı evde büyüdük ama hiç kardeş gibi hissedemedim. Hep senden korktum. Sanki yanlış bir şey söylesem hemen küçüleceğim. Abi, başını öne eğer. Ben o zaman güçlü olmanın böyle bir şey olduğunu sanıyordum. Sert ol- olursam seni korurum zannettim. Kardeş, korudun mu gerçekten yoksa kontrol mü ettin? Ben ağladığımda susturdun. Sevindiğimde küçümsedin. O yüzden şimdi bile biri sesini yükselse içim titriyor. Abi derin bir nefes alır. Biliyorum sana kötü davrandım. Ama o şey ama senin o duygusal hallerine tahammül edemedim. Çünkü ben kendi duygularıma bile ta- tahammül edemiyorum. Edemiyordum. Kardeş sessizce ben sadece seni sevmek istedim abi. Kabul edilmek istedim. Senin gözünde fazla olma, olmamak istedim. Abi sen fazla değildin. Ben eksiktim. Bunu yeni anladım. Kardeş, bu sözlerin geç mi geldi bilmiyorum. Artık seni affetmek için değil, kendim için buradayım. Artık bana bağırmanı beklemiyorum. Sadece sessizliğinde boğulmak istemiyorum. İlk kez gözleri doldu e, abinin. Ben seni hiçbir zaman sevmedim demedim. Ama sevgimi göstermeyi hiç beceremedim. Kardeş, ben de sevgiyi hep acıyla karıştırdım ama artık öyle değil. Şimdi sana kızmadan konuşabiliyorum. Bu benim iyileştiğimin kanıtı. Abi, belki ben de şimdi insan olmaya yeni başlıyorum. Uzun bir sessizlik olur. İkisi de aynı anda çayından bir yudum alır. Ne tamamen barış vardır ne de nefret. Ama ilk kez dürüst bir sessizlik olur. Bu, yüz, bu yüzleşmenin anlamı narsist abi ilk kez savunmasız olur. Borderline kardeş ilk kez öfkesiz konuşur. Bu birini değiştirme değil, birbirini görme anısıdır, anıdır. Bu yüzleşmeden sonra neler değişmiş? Ee, o gece eve döndüğünde kardeş aynada kendine uzun uzun bakar. Yüzü aynı ama gözler farklıdır. İlk kez kendi gözlerinde abisiyle değil, kendisiyle karşılaşır. Eskiden her duygusu bir fırtınaydı, bir bakış yetersizlik, bir sessizlik terk edilme, bir öfke kaybolma hissi. Ama şimdi içinden sessiz bir cümle yükselir. Artık duygularım beni yönetmiyor. Ben onları dinliyorum.
Suçluluk yerini farkındalığa bırakır narsist kardeşte. Kardeş artık ben mi hatalıydım demiyor. Çünkü biliyor. Bazı yaralar onun suçu değildi. Bazı sevgiler sadece yanlış biçimde verilmişti. O beni sevmeyi bilmedi ama ben hala sevebiliyorum. Bu cümleyle içi doluyor. Ha, na, şey. Borderline kişinin. Bu cümleyle içi doluyor. İlk kez kendini acınacak bir değil, hayatta kalmış biri olarak görüyor. Ee, filan. Narsist abinin değişimi yüz, yüzleşmeden sonra nasıl oluyor? Ee, abinin yüzleşmeden sonraki iç dünyası bu onun pişmanlık değil, ilk kez kendine dürüst olma anı. Narsist biri için benliğinin çıplak halini görmektir. Kolay doğmaz bu farkındalık çünkü bu kontrol... Evet, narsist kişi ne düşünüyormuş? O küçük çocuk içinden sesleniyor. Arkasına sığındığı. Bir dakika. Aa. Ev sessiz. Kardeşi gittikten sonra odada yalnız kalıyor. Masanın üzerindeki iki çay bardağı hala sıcak. Biri bitmiş, diğeri yarım kalmış. Bardak ona ait, emin olamıyor hangi bardak. Yıllarca güçlü görünmenin arkasında saklandığı o küçük çocuk içinden sesleniyor. Ben de sevilmek istemiştim aslında. Ama o çocuk yıllarca susturulmuş. Zayıf olma, ağlama, belli etme. İşte o cümleler hala kulağında yankılanıyor. Kontrol duvarı ilk kez çatlıyor. Ben duygularımı kontrol edebiliyorum. Ama şimdi fark ediyor. Bu bir güç değilmiş, bir savunmaymış. Ne kadar insan tanıdıysa kimseyle ba- tam bağ kuramamış aslında. Çünkü biri yaklaşsa hemen tehdit gibi hissetmiş. Kardeşine yaptığını başkalarına da yapmış. O anda içinden geçiyor. Hep üstün olmaya çalıştım ama kime karşı? Suçluluk değil, pişmanlık başlar. Kardeşin gözleri aklından çıkmıyor. Öfkeli değildi bu kez. Sadece artık seni anlamak için değil, kendimi iyileştirmek için konuşuyorum demişti. Bu cümle abinin içini delip geçiyor. Çünkü ilk kez biri ondan bir şey istememişti. Ve o an ne yapacağını bilemedi. Beni affetme dedi, demedi. Ama unutmamı da istemedi.
Belki ben kendimi affetmeyi öğrenmeliyim. Yüzleşme sonrası yalnızlık. Ben kardeşimi kaybetmedim. Hiç sahip olamamışım aslında. Ama ağlamıyor çünkü nasıl ağlanacağını bilmiyor. Yine de içindeki taş biraz hafifliyor. Son sahne. Sabah oluyor, aynaya bakıyor, saçlarına aklar düşmüş. Yüzüne uzun uzun bakıyor. Belki geç kaldım ama artık sahici olmak istiyorum. Telefonuna uzanıyor, kardeşin numarasına bakıyor, aramıyor. Sadece bir gün gerçekten anlayabilirsem o zaman konuşuruz diye düşünüyor. Bu kez ilk kez gücün sessizlikte değil dürüstlükte olduğunu anlıyor. Kısacası borderline kardeş kendini buluyor. Narsist abi ilk kez vicdanını duyuyor. İkisi de kendi yoluna gider ama artık birbirlerinin gölgesinde değil.